Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, okulumuz müdür yardımcısı aynı zamanda Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Metin Üşenmez'in başlatmış olduğu Öğretmenim Evde Ne Okuyor etkinliğine ben de okuduğum kitapla katılmış bulunmaktayım. Ben toplumcu gerçekçi edebiyatımızın önemli yazarlarından şu anda Fakir Baykurt'un Irazca'nın Dirliği adlı romanını okuyorum. Yılanların Öcü, Fakir Baykurt'un en çok ses getiren romanlarından biri olan Yılanların Öcü adlı romanın devamı niteliğinde bir kitap. Ezilen köylü sınıfın özellikle çekmiş olduğu sıkıntılar burada anlatılıyor. Bu Yılanların Öcü'nde başını gösteren, Yılanların Öcü adlı eserde başını gösteren yılanlar, Irazca'nın Dirliği adlı bu romanda adeta zehrini kusuyor. Severek okuduğum bir kitap. Bütün öğretmen arkadaşlarıma ve öğrencilerime kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben de bu etkinliğe okulumuzun en çok okuyan öğretmenlerinden İngilizce öğretmenimiz Neslihan Dinç'i davet etmek istiyorum. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.